Yılın ilk fıstığı işlendi. 2014 yılının ilk boz fıstığı Birecik ilçesinden Nizip'e getirilerek Oktay Fıstık İşleme Tesisine işlem gördü. Sezonun ilk fıstığını organize sanayi bölgesindeki yeni yerlerinde işlemenin mutluluğunu yaşadıklarını belirten iş yeri sahibi Reşat Oktay, ilk yaş fıstığın Birecik ilçesinden geldiğini ve işletme olarak son sistem makineyle çiftçilerin mahsulünü en güzel şekilde kavlak hale getirdiklerini belirtti. Özellikle boz fıstık toplama işleminin başlamasının ardından sezonun daha hareketli geçeceğine dikkat çeken Oktay, bu yılki mahsulün de geçen yıl oranla daha verimli olduğunu ifade etti.
Efendim yeni mahsul bütün bölgemizde, ilçemizde hayırlı ve uğurlu olmasını diler. Biz bugünden itibaren yaş fıstık sezonu açmış olduk. İnşallah hayırlı ve uğurlu olmasını dilerim. İlk fıstık olarak bizim Birecik bölgesinden geldi. Verim oranı %30 mahsulümüz iyi sayılır. Geçen sene 2-3 misli vardır ortalama olarak. Şu anda gelen fıstık Birecik bölgesinin fıstığıdır.